Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bir hafta boyunca ders çalışacağız. Şu anda saat 5.30, aslında o kadar da geç değil ama hava artık erken karardığı için görüyorsunuz. Arkada ışık falan yaktım bu şekilde. Hava çok kararmadı ama yine de bayağı bir kötüydü ışık. Ben de böyle yakayım dedim. Bugün günlerden çarşamba, yani 14 Aralık. Benim de sınavlarım 26 Aralık'ta başlıyormuş. Ben de birinci sınavlardan beri hiç ders çalışmamıştım. Bu haftanın sonuna kadar beraber ders çalışacağız. Neredeyse haftanın yarısı geldi ama olsun. Şimdi ben şu şekilde yapmayı düşündüm. Benim böyle bir defterim var. Şimdi bunun mesela bir sayfasına bu hafta boyunca yapacaklarımı yazacağım. Sırayla bir de kutucuk koyacağım. Yaptıkça tik atacağım. Yani günü gününe program hazırlamayı değil de bir hafta boyunca bütün yapacağım şeyleri yazıp istediğim gün istediğim kadar yapabilirim. Öyle bir şey düşündüm. Bu arada şu anki ışığı çok beğendim. Aşırı güzel. Şimdi yavaştan buraya yapacağımız şeyleri yazmaya başlıyoruz. Ben yazana kadar hava karardı gerçekten. Aydınlıktı yani. Ben buraya 6 tane şey yazdım. Aklıma gelenleri yazdım. Sonradan da bir şeyler ekleyebilirim. Mesela ödevler olursa onları da yazıyorum. Yani full ders hakkındaki bütün şeyleri buna yazacağım. Mesela hikaye kitabını bitir dedim. Edebiyat öğretmeni bize bir hikaye kitabı söyledi. Ondan sonra gireceğiz. Dede Korkut hikayeleri zaten biliyorsunuzdur bence. Okumamız gerekiyor. 200 sayfa falan. Ben yarısını okudum. Ama yarısı kaldı. Ya yarın ya da cuma günü sınava gireceğiz. Yani 1-2 gün sonra sınava gireceğim ve ben daha yarısını okudum. Bilmiyorum yani bitirebilecek miyim? <laughs> Aslında 200 sayfa çok uzun değil ama bilmiyorum, pek okuyasım gelmiyor onu. O yüzden onu okumam gerekiyor. Bugün ve yarın da okuyacağım. Bugün de sayarsak çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar 5 günde 6 şey bence gayet iyi. Mesela fizikte mıknatıs konusunu bitir yazmışım. Yani onu bir akşam bitirebilir miyim bilmiyorum. Ama aslında biter yani o akşamımı ona ayırsam. Yani bu şekilde. Evet, saat 8.45 oldu. Şimdi ders çalışmaya başlayacağız. Yemek yedim. Biraz da telefona baktım ders çalışmadan önce. Mutfağa geldim bu arada çünkü odayı ablam kaptı. Bilgisayarımı aldım. Test kitabımı da aldım. Mutfakta çalışacağım. Bu akşam matematik çalışmak istiyorum. Bir de hikaye kitabı okuyacağım. Bu arada hikaye kitabı yarına değildir hikaye sınavı. Çünkü yarın edebiyat dersi yokmuş. Cuma'ya varmış. Muhtemelen de cuma günü sınavı oluruz. Yani 2 günüm var kitap okumak için. Bugün matematik çalışacağız ve hikaye kitabını okuyacağız.
Bu arada ben bilmeyenleriniz için 10. sınıfım. Şarjda 30'muş. Neyse yeterli bence. Bu arada pazar gününe kadar 4 işleme gelirsem konunun yarısı bitmiş oluyor ve benim için çok iyi olur. Full anlayıp da yaparsam tadından yenmez. Şimdi videoyu izlemeye başlıyoruz. Yarım saattir bilgisayarın ekranıyla bakışıyorum ve başlayamadım. Saat 9'u 10 geçiyor. Biraz arkadaşlarımla mesajlaştım. O yüzden de başlayamadım. Ama artık başlıyoruz. Saat 9.30 ve ilk videom bitti. Zaten önceden de izlemiştim. Ve en başı olduğu için 1.5x'te izledim. Şimdi ikinci videosuna geçiyorum. Burada zaten en başı olduğu için ta temelini anlatıyor. O yüzden soru çözecek bir şey de yok. İkinci videoya geçiyorum. Belki orada bile yoktur yani. Yine tanım ve kavramı anlatıyor. İkinci videosunu da izleyeceğim. Sonrasında devam edeceğiz. Şimdi bu ikinci videoyu da bitirdim. Şarjı da bitti bilgisayarın, yani çok az kaldı. Şimdi fonksiyon çeşitlerine geçeceğiz. Ben de ona geçmeyeyim diyorum. Yarın izlerim. Hem ayrı ayrı olmasın. Fonksiyon çeşitlerini hemen bir akşamda izlerim. Tabii kaç video var bilmiyorum ama. Yani burada bırakıyorum. İki video izledim. Birazdan da hikayeyi okuyacağım. Telefondan okuyorum. Bu yüzden bunu da size çekemeyeceğim. Büyük ihtimalle yarın görüşmek üzere. Selam. Bugün günlerden Perşembe. Saat 8.30'a geliyor. Gördüğünüz üzere duş aldım yeni. Şimdi ders çalışmaya başlayacağız. Evet. Şu an yine mutfaktayız. Ve yine burada ders çalışacağız. Çünkü ablam masayı kapıyor. O yüzden orada asla çalışamam. Masanın halini bir görseniz mahvolmuş durumda. Şimdi bugün biyoloji çalışacağız. Bu arada yarın hikaye okuma sınavım yok. Çok mutluyum. Hoca mesaj attı. Normalde yarın olacaktı ama yarın değilmiş. Çok mutlu oldum valla. Çalışmadan önce biyoloji yazılarım var. Gerçekten yazılardan ders çalışamıyorum. Çok yazı yazıyoruz. Yani edebiyatçı atıyor. Biyolojiden yazıyoruz her zaman. Bir de telefondan atıyorlar. Evde yazıyoruz. Okulda yazsak Sıkıntı değil de. Şimdi şöyle bir şey var. Benim biyoloji yazıları kendi telefonumda. Bu yüzden de ne yapacağım bilmiyorum. Size de çekmek istiyorum. Büyük ihtimalle WhatsApp'tan anneme atacağım. Oradan yazacağım. Şimdi annemin telefonuna WhatsApp'tan attım bu şekilde. Bunları yazacağım. Bir başını yazmıştım ama bayağı uzun olduğu için devamını getirmedim. O yüzden şimdi yazmaya başlıyoruz. Saat 9:15 oldu. Ben de yazdım bu şekilde. Burası ve burası. Yarım saat 40 dakika falan sürdü. Ya benim yazdığım yere kadar ya da bir yer daha var. Oraya kadar da olabilir. Ama oraya kadar yazsam hani 3 saatte falan yazarım. Çünkü bayağı uzun bir yer. O yüzden şimdi oraya kadarsa da uğraşamayacağım yani. Biraz biyoloji çalışacağım. Şu mayoz bölümünün en başından başlıyorum. Yazdığım yere kadar full okuyacağım. Biyoloji okumamı da bitirdim. Şimdi burada bırakıyoruz. <laughs> Çantamı hazırlayıp, dişlerimi fırçalayıp, biraz telefona bakıp yatmayı düşünüyorum. Selam. Bugün cumartesi. Dün ders çalışmadığım için çekmedim. Şimdi ders çalışma masama oturdum ve çalışmaya başlıyoruz. Bu arada aşırı güzel bir güneş var. Hava da çok güzel. Görüyorsunuz.
Tam öğlen olduğu için bir de güneş tam bizim odaya vuruyor. Bilgisayarımı açıyorum. Matematik çalışacağım çünkü salı günü matematik quizim var. Bizim hocamız sınavdan bir hafta öncesinde quiz yapıyor. O yüzden de ona çalışacağım. Birinci sınavda da yine aynı yapmıştı. Quizde daha düşük almıştım. Sınavda daha yüksek almıştım. Hatta bayağı bir farkla. İki katı aldım. Matematik sınavında aşırı yüksek değil ama quizim çok düşüktü. Güneşten bilgisayarın ekranını şu anda zor görüyorum. YouTube açıyorum, hemen matematik videosu açacağım. Teker teker fonksiyonun çeşitlerini izleyip soru çözeceğim. Bugün akşama kadar çalışmayı düşünüyorum çünkü dün zaten çalışmadım. Bugün hiç kalkmayacağım masadan. İnşallah. 10. sınıf fonksiyonlar. Zaten ilk iki videoyu izlemiştik sizlerle. Fonksiyon çeşitlerine giriş yapıyoruz. 24 dakikalık bir video. Şimdi izlemeye başlıyorum. Şimdi videoyu bitirdim. Bu fonksiyon çeşitleri videosuydu. Birim fonksiyon, sabit fonksiyon ve eşit fonksiyonu gördük. Şimdi izlediğim için test çözmek istiyorum. Bu sonuç yayınlarından bir bakalım. Şimdi bunları çözeceğim. Aslında okulda çözdük. Çünkü bu kitapla ilerliyoruz derse. Bir o sorulara bakacağım. Kendim de çözmeye çalışacağım. Bakalım anlamış mıyım? Anladım aslında ama bilmiyorum. Anlıyorsun ama sorulara gelince yapamayabiliyorum. O yüzden şimdi çözmeye çalışacağım.
Şimdi testlere baktım. Bu kitaptan baktım, zaten çözülüydü ama ben üstünden geçtim ve gayet de anladığımı düşünüyorum. Benim iki tane daha matematik kitabım vardı. Test kitabım. Bunu ablam çözmüş. Sanki kendisinin hiç kitabı yok gibi. Bir de bundan vardı. Bundan da benim çalıştığım konudan sadece bir <laughs> soru vardı. Çünkü karışık. O yüzden sadece onu yaptım ve doğru çıktı. Şarjım da 5 bu arada. Ne yapacağım bilmiyorum. Saat 8.30. Bilgisayardan videomu da açtım. Çalışmaya başlıyoruz. Sabah akşama kadar çalışacağım dedim ama şarjımın bittiğini söylemiştim. Şarja taktım, yemek yedim ve şimdi çalışmaya başlıyoruz. Fonksiyon çeşitlerindeyim. İkinci videoda, bu da 30 dakikaymış. 1 çarpı 25x'te izleyeceğim. 1.5'a falan almayacağım çünkü düzgünce anlayayım. Sonra da sorusunu çözeceğiz. Hadi başlayalım.
Fonksiyonun çeşitlerine devam ediyorum. Doğrusal fonksiyon anlatacağım, tek çift fonksiyonu anlatacağım. Bayılacaksın. İnanılmaz birkaç da taktik göstereceğim. Elimde kalem, önümde matbukum. Yanımda soru hapis matbukum. Her şeyim hazırsa
Videomu izledim. Test kitabını da aldım yanıma. Bilgisayarı ablama verdim çünkü o istedi. Şimdi buradan o testi çözeceğiz. Of, sinir oldum şu an ya. Konu biraz zormuş. Yapamıyorum, anlamıyorum. Ne yapmışız okulda? Hayır yani bunu nasıl bulduk? Bakıyorum da ama nasıl bulduğumuzu anlayamıyorum şu anda. Bir de bunları niye yok ettiğimizi anlamadım ya.
Niye yok ediyorduk bunları? Tamam. Tek fonksiyon deyince bunu ne yapıyorduk? F eksi. Bak 1'in küpü de 1. O yüzden onu direkt eledik. 6 eksi 4. Burada ne yapmışız ya? 11 mi? Bunu anlamadım. Buraya yanlış mı yazdım acaba? B artı 3 0 yapmışız ama ben bunları niye yok ettiğimizi anlamadım. Diğer konuda da yapmıştım. Aslında o zaman anlamıştım ama şimdi. Of yeter. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz tarih yazılarını yazdık. Saat 4'e geliyor. Bir yarım saat 40 dakikada yazdım. Ben aslında daha çok tarih yazıları ama ben sabah video çekmeden önce de yazmıştım. Bir saat, saat 12'den 1'e kadar tarih yazılarını yazdım. Sonra telefonu ve bilgisayarı şarja taktım. Duşa girdim. Şimdi şarjları doldu. Ben de dedim başlayayım artık ders çalışmaya. Bugün zaten çekeceğim son gün. Günlerden pazar. Ve bütün işlerimi de hallettiğim için yani telefonumun ve bilgisayarın şarjı full, duşumu aldım. Yani hiçbir bahanem kalmadı ders çalışmamak için. Bu arada bizim okulumuz sabahçı öğlenciydi biliyorsunuz. Ama normale döndü artık, mesaj geldi. Ve yarın herkes gibi dersim 8.40'da başlayacak ve 4.15'te bitecek. Böyle iyiydi ama yani sabahçı öğlenci, biz sabahçıydık. Ve seviyordum yani. Çünkü okuldan 1'de çıkıyordum. En geç evde 2'de oluyordum. Güzel oluyordu. <laughs> Sabahları 7.30'da başlıyordu dersim. Bunu da söyleyeyim dedim size. Şimdi şu defterden yaptığımız şeyleri işaretleyeceğiz. Cuma günü ben videoya hiçbir ders çalışmadığım için çekmemiştim ama okulda edebiyat yazılarım vardı. Onları yazmıştım. Onun üstünü çiziyorum. Biyoloji yazılarını da bitirdik. Hikaye kitabını da bitiri işaretliyorum yani. Şu anda çok da önemli değil o. Tarih yazılarını deftere geçirde yaptık.
Nelerimiz kalmış? Edebiyat ödevim var. Onu eklemiştim bugün. Yarına onu yapacağız. Daha da bayağı bir şeyimiz varmış bu arada. En önemlileri kalmış zaten. Matematik fonksiyonu 4 işleme kadar gel. Zaten dün bayağı bir çalışmıştık matematikten. Şimdi bir 2 saat ona ayırsam 4 işleme kadar gelirim. Zaten 2 videom falan kaldı 4 işleme gelmem için. 2 saat ona versek. Destanlara kadar ezber yap demişim. Fizik mıknatısı bitir. Neyse. Şimdi ben yine matematik çalışmaya karar verdim. Sonrasında bakarız yani ne çalışacağıma. Şimdi bilgisayarı açacağım yine tekrardan video izleyeceğiz. <laughs> Evet, ufak bir dans gösterisinden sonra biraz da gerçeklere dönelim. Yani ders yapmaya. Fonksiyonlardan 5. dersimi açıyorum. 25 dakikaymış. Perfect. Abi videom kalmış benim. 4 işlemlere geçmemem için. Yay, mutlu oldum. Hemen bunu izleyip sonra da test çözelim.
Evet, bu videomuz bu kadardı. Saçlarımı düzleştirdim bu arada. Edebiyat ödevim vardı yani onu da yaptım ben. Ve videomuz burada sona eriyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.